Anlıyorum Onurcuğum. Peki bu durumu Nil'e nasıl açıklayacaksın?
Hiç bilmiyorum gerçekten. Çok çaresizim Berin Hanım.
Yani anladığım kadarıyla bu ilişki Nil'le daha tanışmadan önce gerçekleşmiş, öyle mi?
Yok. Tam olarak öyle değil aslında.
Ha, nasıl?
Biz evlenmeden önce Nil'le kısa bir ayrılık yaşamıştık. İhsan Bey beni uygun bir damat adayı olarak görmemişti de.
Ha, anladım, bu hassas bir durum. Yani sen Nil'le beraberken ama geçici ayrıldığın sürede olan bir olay, öyle mi?
Aynen öyle. Üzüntüden çok dağıttığım, saçmaladığım bir dönemdi.
Anlıyorum.
Bugün testin sonucu çıkacakmış. Eğer pozitif çıkarsa...
O zaman sen demek ki bir kız babasısın.
Evet.
Bak yavrum, olanla ölene hiçbir çare yoktur. Ama galiba şimdi senin yapman gereken Nil'e bu durumu anlatman. Yani lisanı münasiple ne olduğunu ona açıklaman. Nil'in bunu başkasından duyması onun için yıkım olur. Ben torunumun üzülmesini asla istemem. Tamam mı yavrum? Sen git ve ona bunu anlat. Lütfen.
Tabii. Efendim Esra. Çıktı mı sonuç? Anlıyorum. Peki. Tabii buluşuruz. Görüşürüz.
Evet. Demek ki sen bir kız babasısın. Öyle mi?